Seçkin ya da Faceit oynamak istiyorsunuz ama haritaları bilmiyor musunuz? O zaman doğru adrestesiniz. Callouts serime hoş geldiniz arkadaşlar. Bu oynatma listesi sayesinde aktif havuzdaki haritaların spot isimlerine bakabilir. Buralardan haritaları çalışıp ezberleyebilirsiniz. Bu da sizin Faceit veya Seçkin'de yükselip çok daha iyi ranklara gelmenize yardımcı olacaktır. Bunun için bana daha sonradan teşekkür edersiniz. Çok fazla harita kalmasa da Seçkin'de oynamayı sevdiğim harita olan Nuke haritasının spot yerlerine göz atacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun.
Öncelikle şunu belirtmeliyim. Bu konuda Türkçe içerik hiç olmadığından dolayı genel olarak spot isimlerinden İngilizce bahsedeceğim. Elimden geldiğince bilindik Türkçelerini de söylemeye, ekranın sol alt köşesine koymaya çalışacağım. Nuke haritasının dışından başlıyoruz agalar. Geçtik Nuke haritasına. Burası C T Base, C T'lerin doğduğu yer. C T Site diye geçiyor. Burası C T Box. C T'lerin orada kutu olduğu için bu kutunun buraya C T Box deniliyor. Buraya Small Box deniliyor. Buraya C T Blue deniliyor. Dar yere. C T Blue. Burası garaj oluyor. Tabelaları takip ederseniz yani şu şekilde bakın, garaj, Secret Tunnel diye. Burası garaj. Şu, şu bölge komple garaj oluyor. Onun dışında burası main. Sadece buraya main deniliyor. Main. Şöyle ilerleyelim. Buraya secret, gizli anlam var. Secret deniliyor. Hala secret. Buraya secret stairs da diyebilirsiniz. Secret merdivenleri gibi düşünün. Buraya daha sonra değineceğiz. Buraya red deniliyor. Kırmızı. Kırmızı kutudan dolayı. O da şu şekilde bir şey var. Sınırı var yani red anlamında. Buraya silo ya da marshmallow deniliyor. Buraya dış kutular deniliyor. Şu şekilde gidelim. Burası T-spawn, T takımının doğduğu bölge. Şuradan yukarı çıkalım. Burası direkt çatı arkadaşlar. Komple burası çatı. Sadece şuraya silo ya da marshmallow deniliyor. Ve böylelikle dışarıyı bitirmiş oluyoruz. Şimdi içeri geçelim. Şu şekilde şuradan girelim. Burası hell oluyor. Tam şu karenin içerisi hell. Burası lockers, yani giyinme odası anlamı var. Zaten şu yukarıya heaven, şuraya da heaven deniliyor. Burası da heaven. Burası da heaven. Şuradan çıktığımızda burası da heaven oluyor arkadaşlar. Şu şekilde A bölgesine gelelim. Şöyle bir A bölgesini inceleyelim. Buraya Mustang deniliyor. Yani şu buraya Mustang deniliyor. Buraya Rafters deniliyor. Buraya da köprü diyorlar arkadaşlar. Bu şeye. Yani şurası Mustang oluyor. Burası Rafters oluyor. Burası da köprü oluyor sizin anlayacağınız. Onun dışında aşağı baktığımızda şu kısma default, yani şöyle default deniliyor. Buraya blue box deniliyor. Şu maviden dolayı blue box. Buraya C T vent deniliyor. Buraya direkt vent deniliyor. Bu kapının olduğu yere squeaky deniliyor. Buraya Tetris deniliyor şu kutulardan dolayı. Buraya da hut deniliyor. Hut şeklinde yazılıyor. Buraya A main demiştik. Buradan içeri girdiğimizde buraya lobby, şu bölgeye lobby, şuraya sandbags deniliyor. Aslında yani kum torbaları anlamı var ama kum torbalarıyla bir alakası yok. Şuraya yine hut deniliyor.
Kulübe anlamında. Hut. Buraya radyo deniliyor arkadaşlar. Radyodan çıktığımızda da buraya trophy, yani şu kupalardan dolayı trophy deniliyor. Ya da trophy odası, kupa. Buraya da kontrol deniliyor. Kontrol odasından dolayı. Kontrol odasından bu B'ye gidiş kısmında da buraya boost, şu bölge. Buraya big box deniliyor. Bu büyük kutulardan dolayı. Şu uzak noktaya da stack deniliyor arkadaşlar. Buraya admin demiştik. Burası rampa. Burası rampa, burası da rampa. Buraya da headshot deniliyor bu bölgeye. Onun dışında buradan B'ye doğru inelim. Bu rampadan indiğimizde bu ayak bastığımız yere de lower ramp deniliyor. Onun dışında buraya girdik. Burası B site oluyor. B site direkt. Burası komple rafters oluyor. Bu şekilde. Rafters. Hala rafters'tayız. Burası window. Buraya blue box ya da ninja diyorlar. Blue box, ninja. Şu kısma default diyorlar arkadaşlar. Kırmızı köşeye dark deniliyor. Burası dark oluyor. Buraya double doors ya da direkt doors diyorlar. Buradan içeri girdiğimizde buranın genel adı tünel. Burası secret, burası vent, burası da back vent oluyor. Ve buradan aşağı indiğimizde buraya da decon ya da single deniliyor. Ve böylelikle Nuke haritasını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Nuke haritasını bitirdiğimize, ezberlediğimize, öğrendiğimize göre sıradaki haritamız Inferno olacak. Umarım bu video işinize çok yarar ve çok win alırsınız. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı unutmayın agalar. Hoşçakalın.